Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Stranded Deep'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi geçen bölüm en son şurada iki tane batık vardı. Hava karardı bu arada. Fırtına çıkacak galiba. Fırtınada suya hiç girmek istemiyorum. Çok geriyor beni çünkü. Evet, fırtına başladı. Neyse, fırtınadan sonra gireriz. Her türlü gireceğiz zaten. İki tane batığımız var. Bayağı bir parça topladık geçen bölüm. Bayağı bir kutu topladık özellikle. Bir sürü parçamız var. Bence şu an her türlü motoru falan yaparız. Şimdi hazır fırtına da varken işimiz gücümüz yok. Şimdi şuradan Recycle'dan yapılabilecek şeylere bir bakacağım. Şimdi bak 5 tane şu balonla bir tane ipi birleştirince şey oluyormuş. Bunu yapabiliriz. Gemide var bunlardan. Oradan sökebiliriz. Motor parçası olarak hocam. Bu ne, farming mi lan bu? Değişik değişik motor, kokpit. Bir tane akuyla kokpit yapılıyor. Oğlum uçak mı yapıyoruz lan biz? Oğlum harbiden uçak yapılıyor galiba lan oyunda. E oğlum oyunda zaten kaçmak için uçak gerekmiyor mu? Gerçi o uçak o uçak değil. Neyse. Raft motor var bak. Motor yapabiliriz. Bu arada her parça var bizde ha. Bütün parçalar var. Şey nerede peki? Bende mavi bir tane parça var mesela. Mavili beyazlı bir parça. Onu neyde kullanıyoruz? Veya kullanıyor muyuz? Dur bir dakika. Bir story'de galiba bir şey gördüm. Aircraft Engine Part. Bak bunlar lazım bence bize ama bunların kilidini nasıl açacağız? Bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Hiç fikrim yok çünkü benim. Buradan çeşitli yemek, bandaj falan filan yapılıyor bak. Farklı farklı şeyler. Su şişesi yapılıyormuş. Gerek yok su şişesine şimdilik. Şimdi fırtına, gerçi çok da fırtına değil lan bu. Düz yağmur bu ya. Gideriz gideriz. Şuraya gidelim, şurayı bir lootlayalım. Emaneti ben bir çekeyim, ne olur ne olmaz. Gidelim şuradaki tekneleri bir lootlayalım. Ama önümü görmüyorum. Bir şey basarsam kötü olur. Şurada bir duracağım. Suya dalmak hiç mantıklı değil. Köpek balığı çıksa ben kalp krizi geçiririm çünkü. Neyse suyun dibine dalmadan yüzeyden yüzeyden gideceğim. Ne oluyor lan? Oğlum yarasa sesi geliyor. Suyun ortasında ne yarasası lan?
Tamam neyse. Gereksiz. Şunu alayım. Bundan da çok var. Ne yapacağız ki bunu ya? Alayım dur. Oğlum niye yarası sesi geliyor lan? Buglandı mı? Ne oldu? Oo, bunu bir al. Bunu bir al, bunu kullanırız. Buranın üst katı var gibi gözüküyor ama. Buna baktın mı lan? Bakmamışım bak. Bunu da ver. Harbiden oğlum araçtan niye yarası sesi geliyor ya? Tepede bir şey yok. Alt katına inelim. Selamünaleyküm. Aç bakayım kapıyı. Burada da bir şeyler. Oo güzel. Dur dur o değil lan. Şuradan bunları bir ver bakalım. Motor parçası falan. Tamam burası da bu kadar. Burası ufaktı zaten. Çık bir nefeslen. Şuradan direkt tırmanılıyormuş bu arada üstte. Tırmansana oğlum. Yüzüyoruz diye tırmanmıyor herhalde. Lan buglanacağız şimdi ha. Heh. Tutundu gibi oldu. Ya neyse boş ver, üst katta bir şey yok zaten. Şuradan bir daha bakayım, teyit edeyim de. Yok yok, üstte bir şey yok. Üstü boş. Şimdi neredeydi o? Bir batık daha vardı şurada bir yerde lan. Ha şu. Şuraya da bir gideyim bakayım. Oğlum kesin köpek balığı çıkacak. Net. Kesin. Bence bir şey diyeyim. Şu bayağı derinde ha. Ananınki. Kötü vurdu, kötü vurdu. Kaç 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 kaç. Ölmek istemiyorum. Evet, köpek balığı iyi vurdu. Helal olsun. Bir daha geliyor galiba götümden. Ulan ne kadar gitti. Allah şuna basma. Basmadım tamam. Boş ver. O da kalsın. Çok loot topladık. Tamam çok gitmemiş canım. Sıkıntı yok. Kötü ısırdı götümden. Neyse tamam yeter zaten oğlum. Yaptığımız loot'un haddi hesabı yok ha. Deli gibi loot yaptık. Açlığımı susuzluğumu fullleyince şeyi doluyordu galiba. Bunların için aslında parça atabiliriz. Hepsinde 3-5 tane boş yer var böyle. Mesela bir parça atayım. Oğlum kaç tane parça alıyor lan bu? Yani aynı parçalardan denk getirmişim hep. Şunu şunun içine atayım. Bunu atamıyoruz.
Bunları aslında böyle birbirinin içine atabiliriz de. Şimdi bak yemeklerin hepsini şu şeyde toplayacağım. Şu konserveleri ver. Aç bakayım. Bu ikisini şunun içine atalım. Bunda yemek yok. Bunda yok. Bunda var. Bunu ver. Bunda da yok. Tamam. Bütün konservelerimi şurada bir toplayayım. Bayağı bir konservem var. Kendi gemimde de var 3 tane. 9 tane falan konservem var aşağı yukarı. Bir kokonat gömelim. Biraz açlığımız var. 2 kokonat yiyeyim, üstüne bir de su içeriz. Tamam yeter. Başka var mı lan yaprak? Yok. Lan içmeyecektim, altına koyacaktım. İçtim yanlışlıkla. Neyse yapacak bir şey yok. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Şimdi burada bayağı bir tahta parçası vesaire var. Bunların da hepsini bir toplayıp sandıklara atacağım. Çok yer kaplıyorlar. Hangi sandığa koyduğum pek fark etmez. Hepsini bir sandığa koydum geçtim. Aslında sandıkların hepsini toparlayıp küçültebiliriz ha. Gerçi neyin ne işe yaradığını tam olarak bilmediğim için bu ne lan? Ha şu şey çekiç bu. İpimiz falan var. Taşımız var. Odunumuz yok galiba. Var mı lan odunumuz? Ha, şurada az bir şey var. Şuradan şu ateşi ben bir yakayım tekrar. Şurada bir balık pişirelim biz gene. Adayı maşallah apaydınlık yaptık. Bir sonraki bölüm artık yeni adaya geçeriz. Bayağıdır burada takılıyoruz. Malzemeleri de sömürdük zaten. Bot yaparız bir sonraki bölüm, öbür adaya geçeriz. Hatta bot yapmaya bir şey diyeyim. Bu bölüm başlayalım bak. Baltamı bir alayım ben. Şimdi adada ağaçlarımız var hala bir sürü. Ağaç keseceğiz. Odun toplayacağız, sonra tekne yapacağız inşallah. Gerçi bir dakika lan. Oduna ihtiyacım yok ki benim şey için. Bir dakika C'yi bir aç bakayım. Building'den recycle. Heh. Bak şu 5 tane şundan bulup iple birleştirip şey yapacaktım. Şunu kırmamız lazım. Gemide bundan var. Ya kaç tane çıkacak bir tanesinden bilmiyorum da. Ya da hepsini direkt odun mu yapsak lan? Bence hepsini odun yapalım. Biz tek şey olsun. Tek çeşit olsun. Şundan yaprakları da bir alayım da su şeyine koyalım. Bütün gece çalışacağım. Yatmayı düşünmüyorum. Bir save alırım tabi.
Zaten 10 dakika geçmiş bile. Ne ara geçtiyse. Şunun altına hemen bir takviye yapalım. Gerisini de buraya attım dursun. Şimdi odunları burada biriktireceğim. 14 tane odundan bir parça şey yapılıyor. Ulan aslında bir şey diyeyim mi? Odun için harbi boşuna uğraşıyoruz biz ya. 14 odun çok oğlum. Biz şunu kullanalım hazır elimizde varken. Gemide var. Sabah bunu sökeriz. Ama gene de odun kasacağım ben. Lazım olur illaki. Ki zaten adadan gideceğim için adayı komple sömürelim, öyle gideriz. Bunda kokonat var mı lan? Yok. Açlık susuzluk fena değil. 9 tane konservem var. En kötü ihtimal gömerim. Gel bakayım. Videoda inşallah çok karanlık çıkmıyordur. Gerçi karanlık zaten oyun da. Yine önümüzü görüyoruz. Şöyle yapayım. Şu ışığı bir ver bakayım. Şu ışığı şu çalışacağımız yere bırakayım bari de şöyle önümüz aydınlansın. Heh. Tamam, suyumuz birikiyor. Gayet güzel. Adadan giderken bütün suları falan içer öyle giderim zaten. Şu ağacı da kıralım. Bayağı bir odunumuz olacak. Şey yapmasam bile, nedir onun adı? Tekne için kullanmasam bile illaki bir şey yapılır odunla. Odun her türlü lazım olur. Hem biraz da vakit geçirsin. Şimdi bir iki tane balık indireyim hemen ben. Onları da atalım ocağa. Ateşi yaktık. Şunu bir ver bakayım. Yine yarasalar falan uçuyor. Hayırdır lan? Şimdi şuradan hemen kıyıdan iki balık bulduk mu? Yok mu lan balık? Nasıl yok ya? Hop yakaladım. Şu bir. Ha, Nemo? Nemo yakalanmıyor. Şurada yüzüyor. Aha. Gel bakayım lan. Ben bir 3 tane daha balık pişireyim de yiyeyim. Tamam, 3 tane yeter. Mızrağımı gene şuraya atayım. Ulan botu deleceğiz ha. Tamam, bu daha bayağı yanıyor. Şurada 2 dakika balıkları bir yüzelim. Şunların etini bir çıkartalım. 3 tane balık gömeriz.
Oh, gross.
Ette galiba aynı anda, ette diyorum, ateşte aynı anda 2 et pişirmek için bir şey yapılıyordu. Ona bir bakayım da onu bir yapayım. Tek tek uzun sürüyor.
Craft kısmında bulurum diye düşünüyorum. Bir bakayım. Burada değildir. Bunlar aletler. Ha şu. Fire pit galiba. Aynen, muhtemelen bu. Aa, ateş çemberi lazımmış ama. Bunun için. Taş lazım ona da. Bizim o kadar taşımız yok. Yok, onu yapamayız. Neyse, tek tek pişireceğiz. Yapacak bir şey yok. Tak şuraya. Tamam, o odunu da kırdık. Taşımız ne kadar? 2 tane 3 tane taş var oğlum burada. Taşlarla bir şey yapamayız. Şey yapabiliyor muyum ben? Kazma yapabiliyor muyum? Kazma nerede? O değil. Pik. Ama bunun şeyi yok galiba. Daha ilkel versiyonu yok. Aynen. İlla onu yapmamız lazım. Onu da yapamıyoruz zaten. Buna ne lazım peki? Ne istiyor bu? Belki malzemesi vardır. Bir şey diyeyim mi? Bunu yaparım ki. Ama şey level 3 lazım. Level 3 crafting lazım. Bir şey diyeyim mi? Yay falan yapabiliriz aslında. Gerçi mızrağım var. Yayı boş ver. Bir şey olursa mızrak atarız. Biraz daha mızrak yapabilirim belki. Tamam, gemideki şeyleri kıracağız, o plastikleri. Oradan şey yapacağız. Kaç tane şimdi bak 4, 8, 12, 16 de şöyle. Şu bir tanesini de ateşe attığımızı varsayalım. Bayağı odunumuz var aslında baktığın zaman. Adada daha fazla şey yok. Malzeme yok. Aa, ben şuraya gitmedim lan. Yok, gittim mi oraya? Bir dakika. O kadar fazla batık var ki. Yok, ben şuna gittim. Ben buradakine gitmedim. Ona da gider bakarız. Şey yaparız onu. Zaten bir sonraki bölüm kesin giderim adadan. Dediğim gibi bak taş falan kalmadı. Bayağı bir eksik malzememiz var. O problem. Adada taş da yok ki. Topladık tekrar böyle şey gibi de değil. Ot gibi de değil. Çıkmıyor taş tekrar. Taş sıkıntı. Açlık susuzluk fena değil. Canımız biraz az. Canı doldurmak için açlığı susuzluğu fullememiz gerekiyor. Şöyle levellerimize bir bakalım. Gayet iyi. Herhangi bir zehrimiz bir şeyimiz yok. İyi yaşıyoruz. Pişti mi lan et? Pişmiş. Bunu bir ver. Yenisini takalım. Direkt böyle takınca oluyormuş bu arada. Şimdi yemeyeceğim. Yatıp kalkınca yeriz. Etleri pişirelim.
Sonra yatacağım. Bir save alırız hem. Şimdi bak bunun içine başka ne koyabiliriz? Bunun içine birkaç bir şey daha sıkıştırırsak fena olmaz. Şu pipiyi ben bir alayım. Şunun içine bir koyalım şunu bir. Bu önemli. Ondan başka yerde bulamayabiliriz. Diğer adaya gideceğiz ya. Ada için ufaktan da hazırlık yapıyorum şimdi bak. Mümkün mertebe az şey olması lazım. Az kutu kullanmamız lazım. O yüzden bak şöyle yapacağım. Bak fener zaten 10 tane fener oldu. Fenere gerek yok. Şu feneri bırak şuraya. Adanın her yeri fener. Şimdi dur şunu da şöyle geri bırak bunu bir dakika. Şimdi buraya tahta ve bütün metalleri buraya toplayacağım. Bir malzememiz ne kadar var? Hem bir onu görelim. Hem de hepsi aynı yerde bir dursun. Aç şunu. Tamam. Bütün tahtalar mahtalar burada. Şunun içinde tahta yok zaten. Şimdi tahtaların dışında bir de şu klotları da aynı yere toplayalım. Bunların birinin içinde daha klot gördüm az önce. Heh. Ver klotu. Klotlar da burada dursun. Klotlar tek tek mi yer kaplıyor? Yok, tamam. Klotlar orada. Şimdi yemekler şunun içinde. Eti unutmayalım. Pişmiş. Kafama sokayım. Ateş söndürdüm. Ocağa et koyacaktım lan. Oğlum bu etlerin hepsi pişik değil. Bir tanesi çiğ lan. Ver bakayım şunu, ateşi tekrar yakalım. Şu etlerin biri çiğ oğlum. Hah. Çiğ olanı pişirsin de bir. Şimdi biz işimize devam edelim. Şimdi bunu fullledik. Bunu bir ayıralım. Bak şimdi şunu şuraya bir koyayım. Bunu buraya bırak. Bu tamam. Şimdi motor parçalarının hemen hemen hepsinden ikişer üçer tane var. Bak. Bir sürü parça var zaten. Şu benzin şeylerinden ikişer üçer tane var. Fenerden zaten bir sürü var. Tamam. Şimdi bütün parçaları da hemen hemen aynı yerde toplamam lazım. Bütün parçaları bir çıkar. Şimdi bak buraya şu parçayı, aküyü, benzin bidonunu, şunu tekrar at. Şu motoru koyayım, şu hava şeyini koyayım buraya. Şimdi hepsini envanterime alacağım şuradaki malzemeleri.
Evet, envanterim doldu. Şimdi buraya bırakabildiğimi bırakacağım. Şu parçayı bırakacağız. Bırakamıyoruz. Akü bırakalım. Aküleri bıraktık. Tamam. Şöyle yapalım. Şimdi şunu şuraya bırak. Feneri bırak. Deriyi bırak. Çekiçleri bırak. İpi de buraya bırak. Tamam, açlık susuzluk problemimiz yok. Pişmiş mi pişmemiş. İşe devam. Tamam, bu boş. Şimdi bak boşu da şöyle. Nereye atalım boşu? Boş olan da şurada dursun bir. Bu da boş. Tamam, şimdi bak aç şunu. Tekrar içine her şeyi bir atmayı deneyeceğim. Bunu attık, tamam. Bu da tamam. Tamam. İki tane ile biz her şeyi fulleriz bak. Bunu bırakacağız. Bu parçayı bırakacağız. Şu parçayı bırakacağız. Dürbün elimde kalsın. İşaret fişeği birden fazla var bende. İkinciyi de ver. İkisi ayrı istifleniyor ama o zaman bırak. Hatta ikisini de at şöyle. Bir sürü çekiç falan var. Dürbünden de iki tane var. Dürbün de at şöyle. Tamam. İkiye düşürdük bak. Bütün sandıkları ikiye düşürdük. Ver şu sandığı. Bu da tamam. Bunu da bırak şuraya. Bu da tamam. Tamam, bunlar boş zaten. Şu da boş. Aynen. Şimdi eti yakmadan. Eti niye alamıyorum lan? Yaktık galiba oğlum eti. Ya buglandı et, bir şey oldu. Eti niye alamıyorum lan harbiden? Envanterim mi dolu? Yo. Eti yakmış olsam gerçi ne alakası var? Her türlü alabilmem lazım. Buglandı herhalde. Neyse boş ver ya. Hızlı bir save alalım. Bir turda bir yatalım. Bir hava bir aydınlansın. Bir sonraki bölüme hazırız. Sadece şeyi yapıp gemiyi yapıp gideceğiz. Gene sabah olmadı bu arada. Saat kaç? 04. Tamam, iş görür. Bütün suyumu bir fullleyeyim. Etlerimizi gömelim. Şunu hala alamıyorum. Bu buglandı. Geçmiş olsun. Elim de boş şu an. Allah Allah. Buglandı bu ya. Yapacak bir şey yok. Çıkıp girince belki oyundan düzelir. Götüreceğimiz hala o kadar gereksiz. Aa bak bunu unutmuşuz lan. Şunu ver. Hangi sandıktaydı bu? Bunda.
Bunu da atalım şuraya. Çok fazla malzeme var. Fidanları falan da şunun içine dolduracağım. Gerçi fidana gerek var mı? Şu aloe'yi alayım. Krem yaparız. Ya da bundan direkt krem yapıp da şey yapabilirim. Açlığım susuzluğum iyi durumda. Şu kokonatı da yiyeyim üstüne. İki parçadan bir şey olmaz. Mis. Canım mı doldu az önce azıcık, bana mı öyle geldi? Galiba ufak ufak canım doluyor. Ha, fullemeye gerek yok demek ki. Şu aynen canım doluyor. Şu barların üstünde tutsak yetiyor. Tam karnımız bayağı tok şu an. Bir eksiğimiz falan var mı? İplerimiz miplerimiz. Bunları en son toplayacağım. Şimdi harcayacağız ya bunları. Kullanacağız ya malzemeleri. Geriye kalanları da toplar gideriz en son. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.